Şu anda tesis henüz biliyorsunuz başlangıç aşamasında. Ama genel olarak e, teknik altyapı oluşmuş durumda. Şimdi buranın eksiği inşallah burada e, otellerin açılması, değil mi başkan?
Evet Sayın Bakanım.
Yani buranın konaklamaya da uygun hale getirilmesi çok önemli. E, bizim gördüğümüz yaklaşık bir ay içerisinde beş yüz bin kişi tarafından buranın ziyaret edilmesi, aynı zamanda buranın turizm potansiyelini de göstermesi açısından önemli. Ee, çok o çevre illerden de buraya çok ciddi bir e, talep olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda tabii burasının e, rüzgar almaması ama diğer taraftan da e, karı koruması e, çok önemli bir rekabet avantajı e, burası için oluşturuyor. E, İnşallah önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden birisi olacak Yedikuyular. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ımızın turizmine de çok büyük katkı sunacak. Şimdi bir taraftan termal turizminde e, Kahramanmaraş çok ciddi anlamda e, mesafe kat ederken, şimdi kayak turizminde, kış turizminde de Kahramanmaraş önemli bir mesafe kat etmeye başladı. Diğer taraftan tarih ve inanç turizminde de Kahramanmaraş önemli hamleler yapıyor. Özellikle turizm alanında el birliğiyle milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Kahramanmaraş'ımızı önemli yerlere taşıyoruz. Tekrardan bu tesis hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim.